Hoş geldiniz sevgili Almanca çalışanlar, sevgili A bir Almanca sınavına hazırlık yapanlar. Bu videonun bu bölümünde A bir Almanca sınavının bir kısmında kendinizi nasıl tanıtabileceğinize dair bazı örnekler vereceğim. Bu bilgileri sınavda kendinizi tanıtırken açık ve anlaşılır bir şekilde ifade etmeye çalışın. Sınavda sakin ve kendinden emin bir şekilde konuşmak önemlidir. Bu örnekler A bir Almanca sınavında kendinizi başarılı bir şekilde tanıtmanıza yardımcı olacak. Düzenli çalışın ve kendinize güvenin. Kalıplar önemli. Kalıpları öğrendikten sonra bu dersin sonunda bir metin yapacağız. Sınav görevlisi sizi dışarı çağırdığında kendinizi tanıtın dediğinde şakır şakır konuşacaksınız. Zaten biliyorsunuz en başından beri sizi sürekli bu hedefe çalıştırıyorum. Sürekli siz de beni takip ederek çalışıyorsunuz. Hedefimizin ilk bölümüne ulaştık. Devam ediyoruz öğrenmeye. Name, isminizi söylerken Mein Name ist Sema. Ondan sonra yaşınızı söylüyorsunuz. Ich bin fünfundzwanzig Jahre alt. Ondan sonra nereden geldiğinizden bahsediyorsunuz. Ich komme aus der Türkei. Ve nerede yaşadığınızı anlatıyorsunuz. Ich wohne in Berlin. Ondan sonra hangi dilleri konuştuğunuzu söylüyorsunuz. Ich spreche Türkisch, Englisch und Deutsch. Ondan sonra mesleğinizi söylüyorsunuz. Ich bin Lehrerin. Bayansınız. Erkekseniz ich bin Lehrer. Yani hem erkek hem öğretmensiniz. Yok, polissiniz belki. Ich bin Polizist. Bayan polisseniz ich bin Polizistin. Yani artık mesleğiniz neyse onu söylersiniz. Ve hobilerinizden bahsediyorsunuz. Böyle başlıyorsunuz. Boş zamanlarımda nokta nokta. In meiner Freizeit lese ich gern Bücher. Birkaç tane örnek daha çıkartırsınız. Yazarsınız, öğrenirsiniz, rahat rahat konuşursunuz. Sizi dışarı çağırıyor ve konuşuyor. Sınav görevlisi diyor ki, Guten Tag, bitte stellen Sie sich vor. Lütfen kendinizden bahsedin, kendinizi tanıtın diyor.
Guten Tag, mein Name ist Sema. Ich bin fünfundzwanzig Jahre alt und komme aus der Türkei. Ich wohne in Berlin und spreche Türkisch, Englisch und Deutsch. Beruflich bin ich Lehrerin und in meiner Freizeit lese ich gern Bücher. İşte bu kadar. Hedefimiz A bir, A iki, B bir, B iki, C bir sınavlarını başarmak ve ilk hedefimiz A bir sınavının kendini tanıtma bölümünü başardık. Açıklamalar bölümünde P D F'e ulaşabilirsiniz. Almanca A bir sınavına daha fazla çalışmak istiyorsanız diğer derslere de yönlendirme yapıyorum P D F'te. Size başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.